Evliya Çelebi'nin rüyası. Dünyaya gezi kültürünü miras bırakan Evliya Çelebi bin altı yüz on birde İstanbul Ankapanı'nda doğmuş, bin altı yüz seksen ikide, yetmiş bir yaşında, vefat etmiş, hafız, edip, şair, hattat, nakkaş ve müzikişinastır. Aslen Kütahyalıdır. Kendisi, dedelerinin Ahmet Yesevi'ye kadar ulaştığını nakleder. Sıbyan Mektebi'nde eğitimine başlamış ve göstermiş olduğu başarılarından dolayı Enderun'da eğitimine devam etmiştir. Babası, Arapça, Farsça, Rumca ve Latince bilir. Sarayda kuyumcubaşı olan babası, Derviş Mehmet Zilli'den hat, tezhip ve nakış eğitimi almıştır. Ömrünün elli yılını gezerek geçirmiştir. Kendini, riyasız evliya olarak tanıtır. Hiç evlenmemiştir. Yazdıklarından hareketli biri olduğu, iyi ata bindiği ve nüktedan bir kişi olduğu anlaşılır. Sesinin güzelliğiyle dördüncü Murad'ın dikkatini çekmiştir. Evliya Çelebi, gezileri sırasında Erzurum Beylerbeyi Defterdarzade Mehmet Paşa'nın muhasebeciliğini, Revan Hanı'nın elçiliğini de yapmıştır. Evliya Çelebi, seyahatlerine başlamadan önceki duygularını şöyle ifade eder: Bağdat'ın Fatihi Sultan Murat Han Gazi, toprağı temiz olup rahmet denizine gark olsun, onların saltanatı zamanlarında Hicri bin kırk bir tarihinde yaya olarak Belde-i Tayyibe yani İstanbul'un çevresinde olan köy ve kasabaları, nice bin bahçe, güllük gülistanlık, İrem bağlarını gezip görünce hatırıma büyük seyahat arzuları geldi. Dünyada beden sağlığı tam, seyahat ve son nefeste iman ricasındaydım. Daima gönlü yaralı dervişlerle görüşüp sohbet şerefleriyle şereflenir. Yedi iklimin ve yeryüzünün dört köşesinin vasıflarını işittikçe can-u gönülden seyahat isteyip, aya alemi seyredip arz-ı mukaddeseye, Mısır ve Şam'a, Mekke ve Medine'ye varıp o varlıkların övüncünün Ravza-i Mutahharasına, Peygamber Efendimizin mübarek mezarlarına, yüz sürmek müyesser ola mı diye ağlayıp inler, sızlanır ve serseri olurdum, der. Evliya Çelebi, bir aşure gecesi miladi bin altı yüz otuzda, on dokuz yaşında, İstanbul'daki evinde dinlenirken, uyku ile uyanıklık arasında bir rüya görür. Rüyasında Ahi Çelebi Camii'ndedir. Evliya Çelebi on ciltlik eseri Seyahatname'de rüyasını şöyle anlatır. Yemiş İskelesi yakınında Ahı Çelebi Camii, ki helal para ile inşa olunmuş olup, duası kabul olan eski bir camidir.
Uykumda kendimi o camide gördüm. Derhal caminin kapısı açıldı. Nurlu caminin içi baştan başa silahlı asker ve nurlu cemaat ile doluydu. Sabah namazının sünnetini kıldıktan sonra salavat-ı şerife okumaya başladılar. Ben hakir ise minber dibinde oturuyordum. Bu nur yüzlü cemaati hayranlıkla seyrediyordum. Hemen yanımda oturan cana bakıp, "Sultanım, siz kimlerdensiniz? İsminizi lütfediniz," dedim. Onlar, Aşere-i Mübeşşere'den kemankeşlerin piri Sa'd İbni Ebi Vakkas'ım, deyince, hemen mübarek ellerini öptüm. Ey sultanım, bu sağ tarafta nura bürünmüş sevimli cemaat kimlerdir, dedim. Onlar bütün peygamberlerin ruhlarıdır. Geri saftakiler evliyaların ve asfiyanın ruhlarıdır. Bunlar da sahabe-i kiramın, muharicinin, ensar, suf ehli ve Kerbela şehitlerinindir. Mihrabın sağındakiler Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'dir. Mihrabın solundakiler Hazreti Osman ve Hazreti Ali'dir. Mihrabın önündeki Hazreti Veysel Karani'dir. Caminin solunda, duvar dibindeki siyah örtülü kimse senin pirin Hazreti Peygamber'in müezzini Bilal-i Habeşi'dir. Bu ayakta duran, cemaati saf saf düzene koyan kısa boylu adam Amr Ayyar'dır. İşte bu kızıl renkli elbiseler giyip sancakla gelen askerler Hazreti Hamza ve bütün şehitlerin ruhlarıdır, diye cami içinde bulunan bütün cemaati birer birer bana anlattı. Onların hangisine baktıysam ellerimi göğsüme koyup iyice baktım ve baktıkça can buldum. Ey sultanım, bu cemaatin bu camide toplanmalarının sebebi nedir, diye sordum. Bana, Azak taraflarında İslam askerlerinden Tatar askerleri sıkıntıya düşmüşlerdir. Hazreti Peygamber'in himayesinde olanlar İstanbul'a gelip, buradan Tatar Hanı'na yardıma gideriz. Şimdi Hazreti Risalet dahi İmam-ı Hasan, İmam-ı Hüseyin, on iki imam ve bizden başka aşere-i mübeşşere ile gelecekler. Sabah namazının sünneti kılınacak. Sonra sana, kâmet getir, diye işaret buyururlar. Sen de yüksek sesle kâmet getir. Selamdan sonra Ayetel Kürsi'yi oku. Bilal, Sübhanallah, desin. Sen, Elhamdülillah. Bilal, Allahu Ekber, desin. Sen, amin, amin, de. Sonra bütün cemaat hep birden tevhid ederiz. Sonra sen, ve salli ala cemil enbiyai vel mürselin velhamdülillahi rabbül alemin, deyip kalk. Hemen, mihrabda, Hazreti Peygamber otururken mübarek elini öp. Şefaat ya Resulullah de. Yardım rica et, diyerek Sa'd İbni Ebi Vakkas, yanımda oturup bana öğretti.
Onu gördüm ki, cami kapısından bir nur-u mübin parladı. Cami içi nur dolu iken, nur üzerine nur oldu. Bütün sahabe-i kiram, nebiler ve evliyaların ruhları ayakta hazır durdular. Saadetle Hazreti Peygamber, yeşil sancağı dibinde, yüzünde örtüsü ile, elinde asası ve belinde kılıcı ile, sağında İmamı Hasan ve solunda İmamı Hüseyin olduğu halde göründü. Mübarek sağ ayaklarını, Bismillah, diyerek cami içine koydu. Mübarek yüzünden örtüsünü açtı ve "Esselamü aleyk ya ümmeti" diye selam verdiler. Bütün camide bulunanlar hep bir ağızdan ve "Aleykümüsselam ya Resulallah ve ya Seyyidel Ümen" diye selam aldılar. Hazreti Peygamber hemen mihraba geçip, sabah namazının iki rekat sünnetini kıldılar. Bana bir korku ve vücuduma titreme geldi. Hazreti Peygamber'in bütün görünüşüne baktım. Hilye-i Hakani'de anlatıldığı şekildeydi. Yüzündeki örtü alşal idi. Mübarek sarığı on iki kolanlı ve beyaz şaş idi. Hırkayı şerifleri sarıya yakın deve yünündendi. Boynunda sarı renkli sofşalı vardı. Mübarek ayaklarına renkli çizmeler giymişti. Mübarek başlarındaki sarığı üzerinde bir misvak sokulmuştu. Selam verdikten sonra, bana bakıp sağ eliyle dizine vurup, "Kâmet getir," dediler. Ben hemen Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın öğrettiği gibi segah makamında, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed ve sellim aleyh diye kâmet getirip tekbir ettim. Hazreti Peygamber de segah makamında hazin bir sesle Fatiha-i Şerifi ve arkasından, ve Vehebna, Aşr-ı Şerifini okudu. Böylece bütün cemaate imamlık etti. Selam verdikten sonra, ben, Ayetel Kürsi'yi okudum. Sonra Bilal, Subhanallah, ben, Elhamdülillah, Bilal, Allahu Ekber, deyip Bilal ile sırayla müezzinlik yaptık. Duadan sonra bir sultani tevhid oldu ki, Allah aşkı ile kendimden geçip güya uykudan uyanır gibi oldum. Uykumu, kısacası, Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın öğretmesiyle görevi tamamladım. Hazreti Peygamber, mihrabda yanık bir sesle uzzal makamında, bir, Yasin-i Şerif, üç, İzâca, suresi ve Muavvezeteyn suresini tamamen okudu. Bilal, Fatiha, dedi. Hazreti Peygamber mihrabda ayak üzere dururken, Sa'd İbni Ebi Vakkas Hazretleri beni elimden tutup Hazreti Peygamber'in huzuruna götürdü. Hazreti Peygamber'e, Sadık aşıkın, müştak ümmetin evliya kulun, şefaatini rica eder, dedi.
Bana da, mübarek ellerini öp, dedi. Ben o an ağlamaklı oldum. Hazreti Peygamber'in mübarek ellerine küstühça dudaklarımı kondurdum. Onun görünüşünden, şefaat ya Resulallah, diyeceğime, hemen, seyahat ya Resulallah, demişim. Hazreti Peygamber hemen tebessüm edip, şefaati, seyahat ve ziyareti sıhhat ve selametle kolay eyle ya Rabbi, diyerek, Fatiha, dediler. Bütün sahabe-i kiram Fatiha'yı okudular. Ben bütün orada bulunanların mübarek ellerini öperek, hayır dualarını alıp giderdim. Kiminin mübarek eli misk gibi, kiminin anbır, kiminin gül, kiminin sümbül, kiminin fesleğen, kiminin zaferan, kiminin menekşe ve kiminin karanfil gibi kokuyordu. Ama bilhassa Hazreti Peygamber'in kokusu zaferan ve kırmızı gül gibi kokuyordu. Sağ elini öptüğümde, sanki pamuk gibi kemiksiz bir et idi. Diğer enbiyanın mübarek elleri ise ayva kokusu gibi kokuyordu. Hazreti Ebu Bekir'in eli kavun kokusu, Hazreti Ömer'inki anbır, Hazreti Osman'ınki menekşe, Hazreti Ali'ninki yasemen, İmamı Hasan'ınki karanfil, İmamı Hüseyin'inki beyaz gül gibi kokuyordu. Allah onlardan razı olsun. Bu şekilde bütün cemaatin ellerini öptüm. Hazreti Peygamber, sonra yine, Fatiha, dedi. Bütün eshab-ı güzin yüksek sesle, Fatiha'yı okudular. Hazreti Peygamber mihrabdan, Esselâmü aleyküm ey kardeşler, deyip camiden dışarı çıktılar. Bütün sahabe-i kiram bana hayır duada bulundular. Hepsi camiden çıkıp gittiler. Hemen Sa'd Hazretleri belinden ok mahfazasını çıkarıp benim belime kuşattı ve tekbir getirip, yürü, ok ve yay ile gaza eyle. Allah'ın muhafazasında ve emanetinde ol. Sana müjde olsun ki, bu toplulukta ne kadar ruhlar ile görüşüp mübarek ellerini öptünse, onların hepsini ziyaret etmen nasip olup, dünyayı gezer ve insanlar içinde tek olursun. Ama, gezip gördüğün ülkeleri, kaleleri, beldeleri, nadir eserleri, her ülkenin güzel işlerini, yiyecek ve içeceklerini, topraklarının enlem ve boylam derecelerini yazıp, güzel bir eser meydana getir ve ahiret oğlum ol. Hak yolunu elden bırakma. Gönül huzursuzluğundan uzak ol. Ekmek ve tuz hakkını gözet. Sadık dost ol. Yaramazlarla yar olma. İyilerden iyilik öğren, diyerek nasihatte bulundu ve alnımdan öpüp, Ahi Çelebi Camii'nden çıkıp gittiler. Ben şaşkın bir halde rahat uykudan uyandım. Acaba, bu benim halim midir, yoksa olan bir şey midir, yoksa güzel bir rüyam mıdır?
Diye düşünerek, içime bir rahatlık gelip, gönlüme neşe doldu. Sonra sabahleyin temiz bir abdest alıp, sabah namazını kıldım. İstanbul'dan Kasımpaşa tarafına geçtim. Rüya tabircisi İbrahim Efendi'ye gittim. Rüyamı tabir ettirdim. Bana cihanı süsleyen ve dünyayı gezip dolaşan bir seyyah olup, işin iyi bir sonuçla tamama erip, Hazreti Peygamber'in şefaatiyle cennete girersin, diyerek müjde verip, El Fatiha, dedi. Oradan Kasımpaşa Mevlevihanesi Şeyhi Abdullah Dede'ye gittim. Ellerini öpüp rüyamı ona da tabir ettirdim. Bana, on iki imamın elini öpmüşsün, dünyada himmet sahibi olursun. Aşere-i Mübeşşere'nin ellerinden öpmüşsün, cennete girersin. Dört halifenin ellerinden öpmüşsün, dünyada bütün padişahların şerefli sohbetlerine katılıp, sevdikleri kimselerden olursun. Madem ki Hazreti Peygamber'in temiz yüzlerini görüp mübarek ellerini öpüp, hayır duasını almışsın, iki cihanda saadete erersin.